Onlar, sizi aldatanlar. Onlar cami imamları, tarikatlar, cübbeli, sarıklı insanlar, bidat ve hurafe insanları. Size faiz, içki, kumar, zina haramdır dediler. Fakat bunları sizin önünüze koyan devlete oy vermeyin demediler. İşten atılmaktan, hapsedilmekten korktular da ayetleri anlatmayıp saklarken Allah'tan ve azabından korkmadılar. Allah bu haramları serbest bırakanlar müşriktir dedi. Yaratan kim ise yöneten, kanun yapan o olmalı. Sizler onlara yetki verip haramlara ortaksınız. Sizin adınıza kurban kesene vekalet vermek ile sizin adınıza kanun yapmak da aynı şeydir. Senin vekillerin senin adına kanun yaptılar. Namaz kılsan, oruç tutsan, hac yapıp kurban kessen de demokrasiye ve idare edenlere oy verip küfre girdin. Amellerini boşa çıkardın. Demokrasiyle yönetimi kabul ettin. Müşrik oldun. Çünkü Allah'a hükümde ortak koştun. Yönetmek Allah'a aitti. O vekiller, liderler, onlar seni ve oy kullanan herkesi kıyamet günü senin önüne geçer ve hepinizi suya götürür gibi ateşe götürürler. Girilen o yer ne kötü bir yerdir. Hud suresi 98. ayet.